Coğrafi keşif yapıyorum.
Coğrafi keşif ama hep coğrafya.
Baktım aşağısı bataklık ama burada yaşayan halk var. Dedim siz kendinizi nasıl savunuyorsunuz? Dediler abi kaçıyoruz. Dedim kale diye bir şey var. Hemen burayı inşa ettirdim şöyle.
Kendin inşa etseydin niye öyle?
He? İşte ben yönetilmeyi değil yönetmeyi seviyorum. <laughs> Şurada kiliseleri vardı.
Benim tarafımdan yönetilmiyor işte.
Hepsini bak şurada kilise vardı. Bunlar ne yapmış? Hristiyanlıkla paganlığı birleştirmiş. Dedim öyle bir din yok. Ben size İbrahim'i dinleri öğreteyim. Hepsini Allah yoluna getirdim. Şimdi
Herkes bir milliyetçi.
kilisenin arkasındaki tepeden şöyle yan boydan yukarı çıkacağız.
Şaka.
Evet, burası tarihi bir yerleşim noktasıymış. Gördüğünüz gibi duvar örülmüş. Tabii yer altında kalmış. Ama manzarası da Fethiye.